1994 Pitt'in kariyerinde önemli bir dönüm noktasıdır. Anne Rice'ın 1976 tarihli aynı adlı romanından uyarlanan Vampirle Röportaj, Vampir Günlükleri adlı korku filminde vampir Louis Dupont de Lac karakterine hayat verir. Bu filmde ünlü oyuncular Tom Cruise, Kirsten Dunst, Christian Slater ve Antonio Banderas ile beraber çalışır. 1995'te 2 MTV ödülü kazanmasına rağmen performansı beğenilmez. Interview with the Vampire'ın yayınlanmasından sonra Pitt, 1994 yılında Jim Harrison'ın 20. yüzyılın ilk 40 yılında Batı Amerika'da geçen aynı adlı romanından uyarlanan İhtiras Rüzgarları'nda da görev alır. Bu filmde Albay William Ludlow'un oğlu Tristan Ludlow'u canlandıran Pitt, en iyi erkek oyuncu kategorisinde ilk kez Altın Küre ödülü adaylığını kazanır. Filmin resepsiyonunun karışık olmasına rağmen birçok film eleştirmeni Pitt'in bu performansını över. Hele filmde kardeşinin intikamını almak için düşman hatlarına sızdığı bir sahne vardır ki o dönem filmi izleyenlerin tüylerini diken diken etmiştir.
Oh, God damn you, God! Oh, God damn God!
1995 yılında Pitt sinema tarihinin kült filmlerinden biri olan Seven filminde rol alır. Bu filmde efsane aktör Morgan Freeman ve de Gwyneth Paltrow ile birlikte bir seri katilin peşindeki dedektifi canlandırır. Buraya bir dipnot bırakmak gerekirse, eğer filmi izlemediyseniz filmin final sahnesi ağzınızı açık bırakacak. Sanatçı bu film ile beraber güzel çocuk imajından kurtulma ve kusurları olan birini oynama niyetini ifade eder. Aktörün bu performansı eleştirmenlerce iyi karşılanır ve filmin kendisi ise uluslararası gişelerde 327 milyon dolarlık hasılat yapar.
He didn't know.
Seven'ın başarısı ardından Pitt, Terry Gilliam'ın 1995 yılındaki bilim kurgu filmi 12 Maymun'da Jeffrey Goines rolünü üstlendi. Film ağırlıklı olarak olumlu eleştiriler aldı. Pitt ise bu filmdeki rolüyle filmden ve filmin başrolü Bruce Willis'ten daha çok övgü alır. New York Times'tan Janet Maslin 12 Maymun filmini şiddetli ve rahatsız edici olarak nitelendirmiştir. Yine Janet Maslin, Pitt'in şaşırtıcı derecede çılgın performansına dikkat çekerek Jeffrey'i filmde daha sonra önemli hale gelen garip bir cazibe ile heyecanlandırıcı bir şekilde canlandırdığını ifade eder. 12 Maymun filmiyle Brad Pitt en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında Altın Küre ödülü kazanır ve en iyi yardımcı erkek oyuncu dalında ilk kez Akademi Ödülü adaylığını da bu filmle almış olur.
Ertesi yıl Lorenzo Carcaterra'nın aynı adlı romanına dayanan Sleepers'ta rol alır. 1997 yapımı The Devil's Own filminde Pitt, Harrison Ford'un karşısında İrlanda Cumhuriyet Ordusu teröristi Rory Devaney rolünü oynadı. Bu rol için İrlandalı aksanı öğrenmesi gerekiyordu. The Devil's Own dünya çapında 140 milyon dolar hasılat elde etti. Aynı yılın ilerleyen günlerinde Jean-Jacques Annaud'un Seven Years in Tibet filminde Avustralyalı dağcı Heinrich Harrer rolünü üstlendi. Pitt, rol arkadaşı David Thewlis ile Kaliforniya ve Avrupa Alplerinde kaya tırmanışı da dahil olmak üzere önemli dağ tırmanışı ve trekking uygulamaları gerektiren rol için aylarca eğitim aldı. Pitt, 1998'in fantastik romantik filmi Meet Joe Black'te başrol oynar. Bu filmde Pitt, insan olmanın nasıl bir şey olduğunu öğrenmek için genç bir adamın vücuduna giren ölüm meleğini yani Azrail'i canlandırır. Bu filmde Brad Pitt'e efsane aktör Anthony Hopkins ve Claire Forlani eşlik eder. Film karışık eleştiriler alır ve eleştirmenlerin çoğu Pitt'in bu performansını pek beğenmez. San Francisco Chronicle'dan Mick LaSalle, Pitt'in izleyiciyi ölüm ve sonsuzluğun tüm gizemlerini bildiğine inandıramadığını düşünür. Roger Ebert ise Pitt'in iyi bir oyuncu olduğunu ancak bu performansın bir hesaplama hatası olduğundan bahseder. 1999'a gelindiğinde ise Pitt, Chuck Palahniuk'ın David Fisher'ın yönettiği aynı adlı romanından uyarlanan beyin açan film Dövüş Kulübü'nde Tyler Durden'ı canlandırdı. Pitt bu film için boks ve tekvando dersleri alır. Bu filmdeki rolü için Pitt, ön dişlerinin parçalarının çıkarılmasına izin vermiştir. Bir bütün olarak film hakkındaki eleştirel görüş ayrılıklarına rağmen Pitt'in bu filmdeki performansı büyük beğeni toplamıştır. CNN'den Paul Clinton filmin riskli ama başarılı doğasına dikkat çekerken Variety, Pitt'in havalı, karizmatik ve dinamik olarak fiziksel olma becerisine dikkat çeker. Beklenenden daha kötü bir gişe performansına rağmen Fight Club 2000 yılında DVD olarak basımından sonra kült bir klasik haline gelmiştir. 2000 yılında Pitt, Guy Ritchie'nin gangster filmi Snatch'te zar zor anlaşılır aksanıyla İrlandalı çingene boksör olarak rol alır. San Francisco Chronicle'dan Mick LaSalle, Pitt'in İngilizler tarafından bile anlaşılamayacak kadar zor bir aksana sahip İrlandalı adam olarak rol aldığını söyler ve Snatch'ten önce Pitt'in kara kara düşünmeyi gerektiren rollerle zincirlendiğini ifade eder. Ertesi yıl Pitt, Julia Roberts'la birlikte bir dizi eleştiri toplayan ancak gişede başarı elde eden romantik komedi filmi The Mexican'da rol alır.
2001'de 143 milyon dolarlık hasılat getiren Soğuk Savaş gerilimi Spy Game'de Pitt, CIA'in özel faaliyetler bölümünün bir ajanı olan Tom Bishop rolüyle kariyerine devam ederken 22 Kasım 2001'de o sırada eşi olan Jennifer Aniston tarafından hayat verilen Rachel Green'e karşı kin besleyen Will adlı bir adamı canlandırarak Friends dizisinin 8. sezonunda konuk oyuncu olarak da yer alır. Bu rolüyle en iyi konuk erkek oyuncu kategorisinde Emmy ödülüne aday gösterilir. Yine aynı yıl George Clooney, Matt Damon, Andy Garcia ve Julia Roberts'la birlikte 1960 Rat Pack orijinalinin yeniden yapımı olan Ocean's Eleven adlı soygun filminde rol alarak Rusty Rain karakterini canlandırır. Bu film gişede oldukça başarılı olur.